Dönemin başbakanlığını yapmış bir zat. İkinci Murat vefat ettikten sonra yerine Fatih Sultan Mehmet Han tahta geçtiğinde yine babasının güvendiği, inandığı devlet adamı görevini en güzel şekilde yapan İshak Paşa Hazretlerini yine Vezir-i Azamlık görevinde devam ettiriyor. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte İstanbul'un fethinde görev alan, bulunan bir zat. Aynı zamanda fetihten sonra Anadolu'nun Türkleştirilmesi çalışmalarında önemli görevler yapıyor. Kırşehir dediğimiz yerin fethini gerçekleştiriyor. Bu fethi yaparken İstanbul'dan buradan geçerken İnegöl'deki kişilerin bu kişiye, İshak Paşa Hazretlerine buraya da bir eser yapmasını istemeleri üzerine İshak Paşa Hazretleri sefer dönüşünde buranın tamir şeyini başlatıyor, inşaatını başlatıyor. Ve 1465 yılında buranın inşaatı tamamlanıyor. Camisiyle, külliyesiyle, aşeviyle, hanıyla, hamamıyla büyük bir kompleks yapıyor buraya. Günümüze kadar sadece medrese, cami ve türbe bu eserlerden günümüze kadar kalıyor. Diğerlerinin akıbetinin ne olduğunu kaynaklara baktığımız zaman yok olduğunu, yok edildiğini, yağmalandığını görmekteyiz. Sadece Fatih zamanında değil, Fatih Sultan Mehmet Han vefat edip de yerine 2. Beyazıt'ın tahta geçmesinde yine İshak Paşa Hazretleri'nin önemli görevleri oluyor. Fatih zamanının sonlarına doğru yaşlandığı için İshak Paşa Selanik'e vali olarak gönderiliyor. Ta ki Fatih Sultan Mehmet vefat edince tekrardan İstanbul'a çağrılıyor ve orada oğlu 2. Beyazıt'ın tahta geçmesinde önemli görevler ediniyor. Ona da yine Vezir-i Azamlık yapmaya devam ediyor. Yani Osmanlı'nın yükseliş dönemindeki üç önemli büyük padişaha Vezir-i Azamlık yapmış olan önemli bir devlet adamının mekanındayız, kabrindeyiz, türbesindeyiz şu anda. Daha sonra bu bina ilk yapıldığı günden bu zamana kadar bu üç medrese, cami ve türbe varlığını devam ettiriyor. Abdülhamit Han zamanında cami ve bu alan komple yeniden restore edilmek suretiyle daha gelecek nesillere ulaşmasına imkan sağlanıyor. Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Özellikle İshak Paşa-i Veli Hazretlerine, buralara önem veren, buralara değer veren, buraları tamir ve tadil ettirmek suretiyle gelecek kuşaklara kavuşturan cennet mekan Abdülhamit Han Hazretlerine rahmet eylesin.
Amin.
Bizleri de toplum olarak, millet olarak onlara layık evlatlar olmamızı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Başta İshak Paşa-i Veli Hazretleri, Abdülhamit Han Hazretleri olmak üzere bütün geçmişlerimiz için Allah gani gani rahmet eylesin. El Fatiha. Bu türbede İshak Paşa Hazretleri, hanımı Tacünnisa Sultan ve kızı medfun bulunmaktadır. Dolayısıyla onları ziyaret edip bir Fatiha okuyabiliriz. Buyurun.